Şimdi teminat mektubunun komisyonunu teminat mektubu ödeme ekranından değil, komisyon ödeme ekranından yapıyorsunuz.
Dışarıda çekelim.
Komisyon ödeme ekranına geldim. Aha, yeni kayıt butonu yok. Kapalı.
T C Kredi çarpı.
Nasıl ödeyeceğim?
Ararız.
Basacağım buna. Aha, dosyada kayıt da yok.
Dosyada kayıt yok diyecek.
Ne yapacağız?
Numarasını göre.
Çarpıya bas abi.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir mantık kurulmuş. Şimdi komisyon güncelleme diye bir ekran var.
Mektuba mı?
Buradan teminat mektubu banka hesap tipi filtresini kullanarak yıllık olarak teminat mektubu komisyonlarını hesaplatabiliyorsunuz. Gidiyor o komisyon ödeme ekranına tabloya yazıyor. Ben mesela iki bin on iki ile iki bin on üç arasını yaz diyorum. İşleme başla dediğim zaman ne yaptı? Gitti komisyon ödeme ekranına şimdi kayıtları oluşturdu. Tamam mı? Bakın şimdi oluşturdu. Bülent abinin dediği gibi ilk aldığı tarihi de dikkate alarak bir bir iki bin on ikiden aldı. Bunun üstüne otuzar gün ekleyerek ne yaptı? dörde böldü. Tamam mı? Üçer aylık dönemlerde böldü. Bu tarihlerle oynayabilirsiniz. Sistem alındığı tarihten itibaren yapıyor. Eğer değişikse bankanınki bu tarihleri değiştirme şansınız var.
Abi bir şey diyeceğim. üç aylık dönemlerde olan kesintilerin hepsi eşit mi oluyor? Yani bu en başta belli mi?
dörde bölüyor, evet. Yıllık olduğu için dört taksitte alıyor. Eşit oluyor.
Yani yüzde dört deyip en başında kesecek komisyon belli oluyor.
Öyle. Evet. Onu kendisi şey yapıyor ama sen o tutarı değiştirmeye izin veriyoruz yani.
Belli bileşik faiz muhabbeti yok yani.
Ya atıyorum bin lira dedi, dörde böldü dört bin lirayı. Ama banka sana bin elli lira kesti. bin elli lira yazabiliyorsun. Onun bir kontrolü falan yok yani. Ben bin dediydim sen bin elli ödüyorsun demiyor kredideki gibi. Tamam mı? Sadece kolaylık olsun diye yapılmış.
Komisyon oranı değişmiştir.
Arkadaşlar komisyon güncelleme yapmadan komisyon ödemesi yapamazsınız.
Sonra üç ay, diğer üç aylıkta fazla kesersin.
Faiz ek ödeme de çıkıyor.
Tamam mı? Komisyon güncelleme yapmadan Abdullah'cığım komisyon ödemesi yapamazsınız.
Nereden yapacağız güncellemeyi hocam?
Şu komisyon güncelleme diye bir buton var burada.
Oradan
Buraya giriyorsun. İşleme başla dediğin zaman direkt başlatıyor. Yanlışlıkla yaptığında kayıtları sil diyorsun. Bak şimdi sil dedim. Gitti ne yaptı?
Yaşamaz.
Komisyon ödeme ekranındaki kayıtları sildi.
Başlat.
Tekrar güncelle diyorum. Teminat mektubu filtresi de var burada. Hangisini birden fazla varsa onları yapabiliyorsun aralık verip. Buraya kay- şeyi attı komisyon ödeme ekranına. Tamam mı? Şimdi bakın burada yalnız ben bunları attı ama ödemiş mi oldum şimdi? Hayır. Sadece ben buraya ödeme planını oluşturmuş oldum. Teminat mektubu bazında ödeme planını oluşturmuş oldum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Kaydı çağırıyorsunuz.
Düzelt diyorsunuz. Düzelt dediğiniz zaman komisyon hesabını gitti kendi arkadan yakaladı ama şu hareket kodunu bir düzeltelim. O arkadaki hesap değişmiş hesap planında. Şunu yedi yüz seksen sıfır bir sıfır üçmüş. Şöyle yapalım. Şimdi kaydı vazgeçeyim. Bir daha düzelteyim. Şimdi getirdi. Şimdi burada bankadan ödeyebilirim, kasadan ödeyebilirim. Aynı şeydeki gibi, leasing'deki gibi. Nereden ödüyorsam değiştirebiliyorum. Hangi hesaptan ödüyorsam onu da seçebiliyorum. Hesabı da değiştirmeye izin veriyor. Geliyorum burada. Şimdi ilk oluşturduğum zaman teminat mektubunun komisyonunu bekleyen diye atıyor. Ödediğim zaman ödenmiş yapıyorum statüsünü. Bakın buraya bin lira attı. Değiştirebilirim bunları. Açıklama girebilirim. Kaydettim. Muhasebeye böyle bir kayıt atıyor. yüz ikiyi alacaklandırıyor. yedi yüz sekseni borçlandırıyor. Daha sonra da bankaya da aynı şekilde böyle bir kayıt atıyor.
Abi peki faiz olayı var mı burada?
Videosu var. Yarın ben de oluşturacağım dedim.
Hani gecikme,
Şimdi nasıl?
Ya gecikme gibi bir o
Konuya odaklandım.
ge- gecikme durumunda ne olur?
gecikme olursa ama gerçi orada şey var.
Ek ödeme muhabbeti var mı?
Gezme daha odaklandım.
Tutarı değiştirebiliyorsunuz dedim ya, burada ek ödeme gibi bir mantık yok. Ya gecikme diye bir şey yok.
Ne almışlarsa onu Dokümanı sen hazırla.
Çünkü bir ödeme planı yok burada. Banka sana kesiyor, ödemen lazım. Ödemezsen bir sonrakinde herhalde onun ayrıca kesiyordur. Yani onu dikkate alarak. Tamam mı? Şimdi alt M, M dediğiniz zaman, e, şeyde bunları görüyor olmanız lazım. Bir saniye onu göstereceğim. Raporda var. Şimdi geldiniz. Bakın burada banka banka açmışız. Bunları bu şekilde açarsınız mizanda da. Muavin dediğiniz zaman bakın buraya zaten alış kaydını attı. yedi yüz sekseni de aynı şekilde buraya da, e, aynı şekilde teminat mektubu ile ilgili ödeme kaydını buraya attı. Tam bin lira diye attı. Şimdi teminat mektubunun komisyonunu ödeme arkadaşlar bu kadar.